Erkek bir kadına nasıl kaygılı bağlanır Halit? Bir erkeğin ağzından duymak istiyorum ben bunu. Yani neden kaygılı bağlanırsınız ki bir kadına?
Yani ne istediğini tam bilmeden kaygı duyuyor.
Hımm. Hımm.
E kaygı duyuyorsa neden bağlanıyor?
Hımm.
Kaygı varsa işin içinde samimiyet yok demektir. Gerçekten isteyen bir kişi kaygı niye duysun ki?
Duymaz değil mi?
Tabii duymaz. O sadece e, kendi egosunu tatmin etmek için. Yani ben şunu yapayım, ben buyum ya, kendini ispat etmek gibi bir durum gibi bir durum oluyor. Senin sorduğun soruya göre.
Evet.
Hı hı.
Peki hiç kaygılı bağlandın mı bir kadına? Hayatında öyle bir dönem geçti mi senin de?
Excuse me, unfortunately. Maalesef ne yazık ki. <laughs>
Ha.
Ben diyorum ya, başka bir alem boyuttaydım.
<chuckles>
Hiçbir şey istemedim, hiçbir şeyim de olmadı. O konuda tabii tabii.
Vallahi. Hımm. Aşk hayatın nasıl? Aşkın?
Hiçbir zaman olmadı. <laughs> Sorduğun soruya bak.
<laughs> A, neden?
Ben şimdi ben rahatsızlıklarla diyorum ya, senelerdir uğraşıyorum.
Senin gibi hoş bir adam. Evet.
O tükenmişlik sendromu belki de o da var bende.
Hımm.
Tükenmiş bir insan ne isteyebilir? Hiçbir şey isteyemez. Hayattan hiç yok.
Yo, hayat dolusun.
O görünüşte öyle.
Ciddi misin?
Tabii. Bir böyle bir böyle, alt üstü bir yok yani.
Yok mu?
Tabii canım, o, o farklı. Farklı benim duygularım.
Kadınlar neden böyle, eee, düzgün erkek sevmezler Halit?
Şimdi kadın şöyle düşünebilir. Düzgünle neyi kastediyorsun?
Ne bileyim ben, hani, daha kaliteli erkekleri seçmiyor kadınlar.
Ha şöyle, kadın da şimdi şey, şöyle bir şey, şöyle bir durum var. Yani o beni beğenmez.
Ha.
Yani kendini yeterli görmez. Halbuki e, beğenen seni, öpen seni her şekilde öper. Yani e, beni beğenmez, işte e, çok fazla güzelini arar.
Evet.
Bu yanlış.
Evet.
Önemli olan anlaşmak.
Evet.
Frekansının tutması.
Senin hiç frekansın tuttuğu oldu mu bir hatunla?
Sen o, o konulara girmeyelim. Biraz önce de söyledim, ben tükenmişlik sendromu yaşayan bir insanım.
Ay, girmemiz gerekiyor özel hayatımızı böyle.
Şimdi, şimdi, şimdi özel hayat hiç gerek yok.
Yok mu?
Biraz önce söylediğim gibi tekrar ediyorum.
Hı.
Excuse me.
<chuckles>
Senin başka soruların varsa sor.
Hıı.
Başka soruların varsa sor.
Hı.
Kendine alakadar olabilir.
Yok.
Ben kendimi zaten anlattım, değil mi?
Hı.
Videoda.
Hı.
Yeterince anlattım.
Hı.
Evet, sen kendi...
Videoya odaklanır mısın Halit? <chuckles>
<laughs> Bir oraya bir buraya. Daldan dala daldan dala.
<laughs> Böyle gözleri ölçü.
Yani. Yani.
<laughs> Böyle üçü beş satıyor gözler böyle efendim.
Değil mi? Felfecir okuyor derler.
<laughs> Erkek görmüş koya. <laughs>
Yok canım, hiçbir şey. Şu an hiçbir şeyde gözüm yok. Bir şarkısı var biliyor musun?
Ha, emin misin?
Yani.
Yok yok. Hiç öyle değilsin.
Var mı?
<chuckles>
Doğru ya, belli olmaz. <laughs> Bir öyle bir böyle. Duygu durum bozukluğu bu zaten.
Vallahi.
Tabii canım.
Hiç sevdin mi birini?
Hala aynı soruyu soruyorsun.
Nein, lütfen.
Şu sevgiden çıkalım.
Hadi.
Sevgi mevgi hepsi bit- bitmiştir. Sevgiden çıkalım. Bu yaştan sonra <laughs>
Nein. Ya ama hiç sevdin mi diyorum. Bak farklı bir cümle.
Se yani seversin, illa bir insanı sevmek gerekmiyor.
Hayatında.
Her şeyi sevebilirsin.
Öyle değil be, aşk bazında.
Yok.
Ciddi misin?
Maalesef.
Bir kadın bir erkeğe güvenmeli mi sence?
Kendine güvenmeli bence.
Bir kadın bir erkeğe güvenmemeli mi?
Güvenme. Önce kendine güvenecek. Kimse hiçbir şey için değmez. Değerli olan insanın kendisidir. Herkes herkesi satar. Anladın?
Evet.
Herkes herkesi satar.
Peki Halit, bir erkek bir kalbe kaç kişiyi sokabilir en fazla?
Yani harem de kurabilir bir erkek. <laughs> Sorduğu soruya bak. Zaten ço ço çok çok kişi çok eşli.
Evet.
Ben yine kadınları erkeklerden daha samimi, daha e, ahlaklı buluyorum. Çünkü erkeğin fıtratıyla kadının gibi değil. Derler ya, kadın erkeğin el kiridir, yıkadı mı geçer gider. Yani ataerkil ya bizim toplumumuz.
Evet.
Öyle derler. Yani dediğim gibi erkeğin yaptığı namussuzluk olmuyor.
Neden? Çok saçma değil mi?
Asla dinen, dinen öyle değil işte.
Tabii ki değil.
Dinen öyle değil. Erkeğin yaptığı da yanlış yanlış, kadının yaptığı da yanlış yanlıştır.
Tabii ki.
Değil mi?
Aynen.
Yerim doğru.
Kadınlar mı daha böyle sadık, erkekler mi?
Kadınlar sadık.
<chuckles> Değil mi?
Kadın kolay kolay şey yapmaz yani.
Bir ilişkide güven önemli midir?
Tabii ki güveneceksin. Sadakat. Yabancı filmlerde diyor ya işte onların bir şeyleri var, ritüelleri var.
Evet.
Sağlıkta ve işte hastalıkta diye, değil mi?
Aynen.
Yabancılarda da var. Bu Türklerde öyle bir şey yok.
Evet.
Yabancılarda var böyle bir şey. Ee,
Peki bir ilişki güvensizlikle başlarsa ne?
nasıl başlarsa öyle biter.
Derler ya, o öyle. Baştan bellidir her şey.
Aslında gerçekten dediğin gibi insan önce kendine değer verecek.
Tabii. Sen varsan her şey var, sen yoksan hiçbir şey yok. Değil mi?
Sen kendine değer vermezsen, kendini sevmezsen, birilerinden sevgi dilenirsen
Tabii. Evet. Sevgi arsızı olursan
ve yere öyle bir çakılırsın ki toparlanması o kadar çok zor oluyor ki o süreçte.
hem de nasıl? Hem de nasıl? Artık her şey menfaat, görmüyor musun? Aşk meşk diye bir şey yok. Ee, kadın memursa, erkek memursa aylıklar evleniyor artık. Çift maaş bir araya geldiği zaman ne kadar fazla kazanırız?
Aynen.
Nerede o? Yani. Şimdi her şey tükenmiş. Şimdi çirkin güzelin yerine estetikle geçiyor.
Aynen.
Namuslu da kapa- namussuz da kapanarak namuslunun yerine geçiyor. Her şey sahte. O eskiden de her şey.
Aynen.
Temizlik, paklık. Değil mi?
Aynen. Kaygılı bağlanan erkekler. Seni yakaladım. <laughs> YouTuber Dilek İren'le. <laughs> Kaygılı bağlanan erkek Halit Bey.
Evet. Hmm.
Çok acı çeker değil mi insan? Karşıdakinden böyle istediği hani sevgiyi, saygıyı görmediği zaman bir de ona kaygılı bağlanıyorsun. Emin değilsin onun duygularından. Seni sevip
Aman kırk yaş, kırk kırk elli yaşından sonra <laughs> ne duygusu? Artık hastalıklar başlıyor, yolda yürüyemiyorsun. Değil mi? Ha, sağlığın varsa farklı. O da azgın teke sendromu. Bazı altmış yaşında oluyor. <laughs> Vücutu <laughs> istekleri. Bazısı da hastalanıyor benim gibi. Artık <laughs> komşu canıyla geçiniyorum ben şu an. Değil mi? O, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Öyle mi oluyor?
Tabii. Yani.
Halit, hayata bir daha gelmiş olsaydın şu hay- hayatı yaşamak ister miydin?
Hayata bir daha da gelmek istemiyorum. Yaşa, yaşadığımı yaşadım zaten. Bir daha aynı şeyleri tekrarını istemezdim.
O zaman aynı yaşantıyı istemezdin.
Ta tek yani aynı şeyleri tekrar, tekrar aynı sıkıntılar. Şu an yaşımdan memnunum. Yani olduğun yaştan memnun olman lazım. Sil baştan tekrar aynısını. Yani ne isterdim? Kaybettiklerimin kaybetmemek. Birer birer herkes gidiyor. Zaten yaşlanmak yalnızlık.
Yalnız hissediyor musun kendini?
Hem de nasıl?
Ciddi misin?
Yaşlandıkça insan ne oluyor? Yalnızlaşıyor. Birer birer herkes gidiyor. Sevdiklerim.
Biriyle yaşamaya çalış.
Ben yalnız, yalnızlıkla arkadaşım. Yalnızlık öyle alışmışım ki. Zaten hep psikolojik hep yalnızım ben.
Yani.
Hayatında biri olsun istemez miydin?
Ben yine diyorum sana ben <laughs> ben canımı taşıyamıyorum şu durumda.
Evet Halit'cim. Diyelim ki <clears throat> biri çıktı hayatına ve kör kütük aşıksın. Ondan başka bir şey düşünmüyorsun. Yatıyorsun o, kalkıyorsun o. Her daim.
Eskiler, eskiler derler ki doğru yürüdün de gerdan kırman kaldı derler. <laughs> Sen şimdi o soruyu bana soruyorsun. Dedeye bu sorulur mu?
Ya öf ya.
Dede daha a, a, dede ki ya dede yaşındaki adama sen onu yirmi yaşındaki bir gence sor.
Halit. Sen daha işveli cilvelisin. O yirmi yaşındakinden.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir ki.
Ya yapma.
Yani duyguların uçtu yine senin.
Ha, yapma. Ay, Halit.
Ben evet.
Ha.
Selanik Selanik viran olasın şarkısını biliyor musun? Biliyorsun Erbaa'da da bir sürü muhacir var Selanikli.
Halit. Kaygılı bağlanan erkekler ya bu videonun başlığı.
Hmm.
Kadınlara ne demek istersin burada?
Uzak dursunlar.
Uzak dursunlar.
Yani.
Yolun başında kaçsınlar değil mi olaydan?
Tabii canım.
Ha?
Tabii ki.
Uzatmasınlar. Uzattıkça çünkü daha çok canları yanacak.
Yani.
Şimdi burada videoyu sonlandıralım.
Hı.
Tamam mı? Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir şey demek ister misin takipçilere?
Ne diyeyim?
Seni de çok seviyorlar.
Kim seviyor?
Takipçileri.
Benden de sevgiler o zaman.
Tamam.
Tabii.
Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Hı hı.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.